Ben Çınar, zaten beni biliyorsunuz, bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar şurada birisini gördüm ve onun yanına gideceğiz. Bir şey var orada. Bu ne ya? Hey! Hey!
Efendim.
Bu ne ya? Bu ne makinesi? Makineye benziyor. Bu ne?
Bu içine girersen seni robota dönüştürecek makine.
Evet arkadaşlar, nasıl ya? Robota dönüştürecekmiş. Aç bakayım kapıyı. Allah Allah. Deneyebilir miyim?
Dene.
Tamam, kapat kapıyı. Dönüştür bakayım. Ah, bir şeyler oluyor. Ah, kafam. Ah, ah. Iron Man'e dönüştüm galiba. Oha, elime bak. Oha! Beni buradan çıkart. Iron Man'e dönüştüm. Çıkart beni buradan.
Lan işe yaramıyor. Neden kırdın şarteli? Tamam.
Seni şimdi öldürürüm.
Al, vurma bana. Ben seni dönüştürdüm.
Sen kötü insana benziyorsun.
Ben kötü insan değilim. Sadece bu makineye girmek için bunları yaptım.
Öl!
Aa! Aa! Nasıl ateş edebilirsin? Benim de süper gücüm var. Sen bilmiyorsun.
Hayır.
Aha, geçtim bu dünya. Gel buraya.
Beni neden robota dönüştürdün? Tekrar eski halime dönüştür.
Sen istememiş miydin?
Tekrar eski halime dönüştür.
Maalesef.
Dönüştürebiliyorsun.
Tamam. Gir.
Biliyorum. Aç kapıyı. Hadi çalıştır.
Çalıştırdım.
Ah kafam. Ah, kafam çok acıyor. Ah. Aç kapıyı. Eski halime döndün mü?
İyisin değil mi? Evet.
Tamam. Ah. Şu makineyi kır artık. Hiçbir şey yaramıyor.
Kırma.
Aa, kırdım.
Gel lan buraya.
Aa!
Aa, çok açığım, neyse bir yemek yiyeyim. Aa, ateş. Yapıştırma şunu.
Ha ha ha. Hala özel güçlerim duruyor galiba. Böyle taklit yaptım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu bir şakaydı. Aha.
Aslında arkadaşlar videoyu durdurduk da neyse. Hani sizi seyretmeniz için yaptık. Görüşmek üzere. Goodbye, see you.